Şu beli aşarsak muhtemelen. Ama orası kuzey, kuzeyde kalıyorsa orası. Bunlar yok, kuzeyde kalmıyor orası.
Zor gideriz.
Kenardan kenardan gidemez miyiz acaba? Buraya kadar gelmişken bakalım. Oraya geçeriz bir şekilde de.
İlerisi nasıl acaba?
İleride bir tane daha var bak bunun aynısından. Daha çok var şeye ya. Rampaya. Yemez. Dön geri. Zaman kaybetmeyelim. Yumuşak. Geçemezsin demişlerdi ama.
Çok anlamsız, anlamsız.
Saplanır kalır.
Girmez
Oğlum şuraya geçseydik anlamlı olacaktı işte.
Geçer mi?
Geçemeyiz. Şey var. Karların kaydığı yerler çok tepe. Güzel. <laughs> Hadi.
Hadi bir daha. Hadi ya.
Peki çamur.
Bırakma ama patinajı dönerme. Bırak.
Gömüyorsun motoru, gömüyorsun. Ya.
Dur dur bir de zincir atar da uğraşırız. Bırak. Bekle.
Belini artırsın.
Bekle bekle dur. İkini tutar. Geriye mi alalım?
Götünü kaldır. Ha. Direksiyon düzelt, direksiyon düzelt. Olduğu gibi gerçek Veysel abi. Motor boşta mı? Çek bir daha vurdur. Bir, iki, vurdur. <laughs> Bak kendi batıyor, motor nasıl batmasın.
Debriyaj yemedin değil mi? Bak şimdi kendini zorluyor. Bekle. Allah başardı adam lan. Çanta kapalı mı benim? Döndüğümüzde Kızlar Sivrisi'ne doğru yol almak için bayağı bir yol kat ettik. Fakat bu tarafta karlar gayet fazlasıyla yerinde. Birkaç denemenin ardından ileride çığ birikintisi gibi fazla karlar olduğu için Kova ile yolculuğumuz burada buraya kadar. Şimdi geri dönüp bu dağların komple arkasından ulaşmayı deneyeceğiz. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor Kova ile beraber. Buradan sonra döneceğiz. Şuradan geldik. Buradan iki kilometre gittik. Olmadı. Buradan Ovacık'a bağlanacağız. Hadi bakalım. Hava çok güzel. <laughs> Fazla özgüvenden mi oluyor? Sefa ortalama on iki dakikada bir düşüyor abi artık. Abi üzerinde dur, şey durmayacaksın yani. Hareket edeceksin. Ben ben bak motor motor hafif ama yüz doksan kilo yani. Ben onunla geliyorum burada. Sen gaz kesinde yanından duracak kadar dikeldim. Daha doğrusu kendi yavaşladı iyice. Durmayacaksın abi, bırakmayacak gazı. Dost, dostlar araziye düşmek çok elzem bir şey değil. Kaygan bir zeminde, taşlı bir zeminde motor yatırmak herkesin başına gelebilecek bir şey. Fakat bugün Veysel abi aramızdaki en kısa arkadaş. Hiç düşmeden devam ederken Sefa on altı kez, Samet on dört kez düştü. Abi bu istatistiği Veysel abi niye katıyorum? Aşağı yukarı tecrübeler, tam Veysel abi bir tık daha tecrübelidir hepsinden de. Sonuçta motorlar aşağı yukarı aynı. Hepsinde, ikisinde Hero var, bir tanesinde V R var. Yani Veysel abi bu istatistiği neye bağlıyoruz? Fa- Veysel abi fazla özgüvene bağladı.
Aycam adam diyorlar mesela abi, adam hiç düşmeden dünya yolu geldi. Sağlam sağlam çamurdan geçtik ha. Bu yol da pek kullanılan bir yol değil. Nereden? Düz mü? Bugün farklı yollara doğru gidiyor çünkü bir nevi keşfediyoruz ya. Evet, burada manzara güzel. Ben hemen fotoğraf alıp geliyorum, sen devam. Aa, yukarıdan mı alsam acaba? Yok. Bir geçide geldik gibi ha. Bir geçide geldik sanki. Dağları aşıyoruz şu an. Oo. Sağda at, yılkı atları var sağda. Tam sağında. Geç kaldın. Benim telefon zoomlar orayı. Ha? Şimdi gördüm. Lan oğlum videoya geçsene. Bayağı at var ha. Bizim gittiğimiz anlattığımız Torosların yolları da aynen bunun gibi. Dağlar çok daha büyük. Böyle incecik patikalardan böyle böyle gidiyor. Oradaki dağın, dağın büyüklüğü adamın çok hoşuna gidiyor. Samet'in üstüne atlayacağım şimdi ha. <laughs> Az kaldıydı. <laughs> Biz da, taştan geçemeyiz oğlum orayı. Nereye geçiyorsun sen orayı? Samet ön freni fazla basma. Arkaya ez. Biraz götü geri ver. Devam et. Sık bacakları motoru. Ne oldu? Yumuşak mı acaba? Samet sakin ol.
Adam burada bir keçi patikası var. Şu onlar da lan. Ha, gel. Woo! Şuradan, sağdan. Yok yok hiçbir şey yok. Gel. Gel oğlum gel. Aç aç aç. Niye inmedin? <laughs> Aşağı niye inmediniz siz? Bak erkek geliyor aşağıdan bak. Sesler geliyor aşağıdan. Bak kafası gözüktü. Hadi lan.
Kesme gazı, kesme.
Gaz kesme bas. Şuradan bas, düzgün çizgiden çık. Şuradan bak, şuradan çık, dümdüz çık. Direkt vur. Hızlı vur. Hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel. Sabit gaz. Bu kadar. Samet öğrenecek bir şey ya. Ne oldu? Kardan kurtulduk da karşıdan motorcular geliyor. Adam elinde mevsuyla mı geliyor lan?
Nereye geldik acaba?
Biz onu Ovacık'a ineceğiz değil mi Sefa?
Burayı mece
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu sağ taraf Ovacık'a iniyor değil mi?
Aynen abi, burada Uğucu'ya gidiyor, Kordel'e çıkıyor.
Burası nereye gidiyor abi?
Burası Elmalı'ya gidiyor.
Burası Samsun'a çıkıyor, Bozükköy'üne, cezaevinin oraya.
Elmalı. Elmalı'ya çıkıyor.
Burası cezaevine doğru çıkıyor.
Aynen. Ama burası ha, Uğucuk'tan
Ovacık'a.
Abi siz nereden geliyorsunuz böyle ya?
Antalya beş yuvasına çıkıyor yani. Burası Uğucu'ya gidiyor. Buradan inersin doğru.
Ya Ovacık'a gideceğiz, Ovacık'a gideceğiz.
Avdan.
Aynen.
Bu yoldan giderseniz
Avdan, Avdan içeri geçersin.
Arif'e gideceğiz.
Avdan'dan sonra Anadolu'ya çıkarsın abi.
Tamam.
Bir sağ yaptın mı Korkuteli Antalya.
oradan Korteli, Antalya ilersin.
Ara, seni eve bırakacağım ben gene, merak etme.
Ha burada diğer doğru Elmalı'ya gidersin abi, sıkıntı yok.
<laughs> Ha?
Abi buradan inersen nasıl olur?
Daha yol ortasındayız biz daha yolun.
Suyundan inersin, e, Elmalı'ya bağlantısı, oradan yoldan
Ha, asfalta bağlanmıyoruz biz.
Ama en güzel burası.
evet, yol çalışması varmış.
Abi Antika yolu şeyden bir başlıyor. Kışta yolundan bir başlıyor.
Şimdi Kızlar Sivrisi'ni deneyeceksek de yine gideceğiz. Denemesek de gideceğiz. Deneyelim mi Kızlar Sivrisi'ni?
O zaman abi Kızlar deneyecekseniz şu düzlük var.
Abi bence hiç hava güzel, bence şansınızı deneyin abi.
Düzlük var abi. Size bir sol yapacaksınız Kızlar Sivrisi'nden doğru.
Tamam.
Geçmeden inip gideceksiniz abi.
Tamam deneyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Sıkıntı yok kardeşim.
Saat üç. Bence aşağıya şeye e, Kızlar Sivrisi denemeyelim. Aşağı Arif inelim. Bir gözlemeyelim o virajda.
Tamam.
Ondan sonra yine toprak yoldan Bozağacı Ayıbelen.
Aynen saat geçmiş.
Aynen saat üç.
Sıkıntı yok hocam.
Hadi gidelim.
Var.
Afiyet olsun.
Var var.
Bir saat önce buluşsak bize fıstık vardı, verirdim sana.
Al ayıp ettin abi, doğru.
Var abi.
Eyvallah.
Biz de, bizi abi Elmalı Mühreniz, Zeki, Zeki Müren.
Abi kamera çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Var mı hesap?
Abi Zeki Müren köyünden bize Mühreniz göre orada.
Var. YouTube'da da var, Instagram'da da var.
Değil mi?
Aynen. Senin isim ne kardeşim?
Turan Aydemir abi.
Turan Aydemir. Ben paylaşırım oradan izlersiniz.
Sıkıntı yok babacan.
Memnun oldum.
Sıkıntı yok ama oradan Kızılay'dan geçeceğiz abi, tarla vardığında bir sol yapın. Doğru karın içinden.
Tamam.
Geçmen. Geçmen yanı be. Koca eski cavur sarışlar vardı orada. Bir çekil sonra.
Ya abi siz bu yol takip edin. Bu yol zaten direkt siz.
Ama direkt sağa gider.
Var var, harita var zaten.
Ha.
Salatalık olsun.
Arvan varsa direkt sağa yapalım, direkt yapalım, direkt.
Eyvallah. Sefa hadi. Güzel güzel gidiyorduk mesela, bak gördün mü ne yaptı hareketi? Hazır şurada üçlü combo yapıyordum ben. Yanlıyor yanlıyor şey, Burak Kuş gibi, Burak hangisi gibi düz de basıyor. Rampaya geldi mi yatıyor. Hayır zaten var ya, rampada gaza bassa çıkacak. Oğlum direksiyonu vuracaksın. Bırakmayacaksın direksiyonu. Kimse yok. Adam buraya iyi kurmuş. Bayağı düzen atmış buraya ya. Traktör traktör. Bayağı bir şey var. Büyük Söğüt'e geldik. Güzel yerdeymiş ha. Daha önce geldim tabii de bayağı oldu, hatırlamıyorum ben, fazla hafızam iyi değil. Aynen burası Büyük Söğüt. bin iki yüz altmış metreler. Buradan geçmeden Elmalı'ya çıkacağız şimdi. yüz kırk kilometre Çakırlar'dan burası. Şemmaba kebap salonunda yemeğimizi yedik. Güzeldi. Bir buçuk şiş. Tatlısı, kahvesi. Piyazı miyazı hepsi beraber adam başı kola şişi ayran dört yüz seksen lira verdik. Gayet de lezzetliydi. Samet ne aldı?
Güzel.
yüz elli lira mı aldı onu?
Ha.
Sen fullemiş miydin?
Fulledim bir de şimdi.
Önemli önemli fullleyelim. Hacı yüz kırk kilometrede ben üç yüz elli lira aldım. İçeri girecek herhalde ama. yüz kırk altı idi, yüz seksen olmuş. otuz dört kilometre sonra sola geldik Bağbelen'e. Aşağı doğru bir verdi. Biraz bıraktı aşağıda. Ortalama dört sekize indi benim.
Burada önemli olan ne biliyor musun? O yakıtın azlığı, yarın bir gün benzin bittiğinde, o orman içinde kaybolduğunda ya da bir şey olduğunda senin hayatını kurtaracak şey. Önemli olan menzil menzil. Şu an dört yüz kilometrenin üzerinde depoyla gidebiliyoruz. Salacağım motora gidecek işte. Buranın manzarası güzel ha. Çulha, Karaerik, Karaağaç içme suyuna gider. Dedegöl enerji. Düz gideceğiz Sefa buradan yukarı. Tam burada direkt Söğüt Cuması'na çıkan yol değil mi? Aynen, bir tanıdık geldi burası bana da. Şu Karaağaç diyor, Karaağaç aşağıda. Gecenin sonuna geldik. iki yüz seksen iki kilometre, kırk üç hız ortalaması. dört nokta altı litre yakmış. Bayağı da biberli gazlayarak geldik. altı saat yirmi yedi dakikada motosiklet sürmüşüz abi. Güzel bir rakam. Saat akşam kaç oldu? Sabah dokuz buçuk ona doğru çıktık. Akşam saat dokuz. Aşağı yukarı bir on bir saatte falan. Buradan böyle bütün dağları imecik milen dolaşıp Elmalı'ya inip Elmalı'dan da Arif'ten girip Söğüt Cuması'na çıktık. Döndük geldik. Bugün de akşam ettik.